Evet arkadaşlar, bugün hani size bir önceki videomda dedim ya, Brawl Stars'ta o Ryan, Frank ve Dani'nin fotoğrafı Brawl Talk'ta gizlendi. Ben fotoğrafını aldım ama gerçekten var. Bakın şimdi, bakın burada duruyor. Şuradaki bir fotoğraf. Bakın şu ekranın içindeki şey neydi? Ha, bu Ryan. Bu Ryan zaten belli bıyıklarından, sakallarından. Şu ortadaki Dani, o da belli. Şu Frank olduğu belli zaten kafasından. Burada üçü neye bakıyor? Bakın burada bir şey var. Kitap gibi sanki. Daha fazla yaklaştırılmıyor. Bir de burada bu sahneyi hatırlamışsınızdır Brawl Talk'ta. Burada merhaba çocuklar diyordu. Herhalde öyle diyordu aynen. İşte şuradaki tedirginliği görüyor musunuz? Bakın gözündeki. Oya. Evet, bu adam bir değişik zaten. Şimdi burada başka ne var? Başka çok bir şey yok. Bunlar var. <laughs> Hiçbir şey yok. Ama ben zaten bir önceki videomda sadece bunları göstereceğim demiştim. Sadece adamın bir de tedirginliğini gösterdim. Ama bir şey daha göstermek istiyorum. Bu yeni logonun şeyine benzemiyor ama değil ya. Pek benzemiyor çünkü ama benziyor biraz. Bir de zaten bunlar oyuncakken bu adam ruh hastası mı acaba? Neden bunlar merhaba çocuklar diyor? Çünkü bunlar oyuncak mı, mısınız oğlum? Hem böyle bunlar bantlamışlar bakın. Bakın mesela. Belki onlar yerinde duramıyordur o yüzden. Belki onları koyarken böyle arkadaşlar böyle düşüyordur, yerinde kalmıyordur. Bazı oyuncaklar öyle ya. Bu arada saçımı kestirdim. Bakın burada var. Burada da bir sonraki videomda gelecek fotoğraf ama ne gelecek? Göreceksiniz bir sonraki videomda. Neyse arkadaşlar, videomuz o kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video kısa oldu biliyorum. Neyse görüşürüz.